Abi yukarıdan biraz şey yapabilir misin?
Bundan bir tane
Ben belki de gitmiş. Hangi bas çektim değil mi?
Magno falan, şey Magno'yu falan getir aralarına alalım. Tabii.
Antep tamamen %100 Antep usulü.
Tamamen %100 Antep usulü.
Antep usulü yapılan bunun üzerine bir yürüyelim.
Tabii ki.
Bir ikincisi gerçek baklava.
Tabii.
Mesela piyasada 100 liraya da baklavalar var. Teşekkür ederim abi. Şey, şu an çok çölü var ya, iyi oldu.
Şu resimde çok güzel çıkmış bu. Gerçek baklavayı anlayabilmeleri çok basit. Yanma kesinlikle yedikten sonra yanma yapar. Normal olmayan baklava. Yedikten sonra zaten anlaşılır yani. İyi bir tatlı nasıl olmalı? İyi bir tatlı kesinlikle şeker ve sade yağdan olmalıdır. Nişasta da çok önemlidir bu konuda. Bunların maliyeti yüksek olduğu için tabii ki maliyet değerinden dolayı fiyat yüksek geliyor. Tüketici zaten bu konuda iyi bir baklavayı kaç liraya alabileceğini farkında, biliyor. Bilinçli bir tüketicimiz oluştu. O yüzden de ucuz satan tatlıcılar ve tatlılar kesinlikle kalitesiz olduğunu ya gerçek tatlının olmadığını tüketici zaten bilincinde, farkında yani. Şöyle ürün kalitesinden anlayabilir. Ürün kalitesi, fıstık kalitesi, işte sade yağ kalitesiyle anlaşılabilir. Tabii bunların da hileleri var. Hilelerin olan bir tatlı uygun tatlı oluyor, ucuz tatlı oluyor. Ama birinci sınıf kaliteli malzeme kullanan tatlı tabii ki bu fark ediyor. Fiyat bazında da fark ediliyor. En düşük şu anki piyasa şartlarında en kötü 300 TL'nin altındaki baklavalar tamamen tabii ki kalitesiz diyebilirim yani. Bazı işletmelerde tabii ki bu böyle bir şey var. Şöyle raf ömrünü uzun, uzun tutabilmesi adına mısır şurubu tarzında şuruplar kullanılıyor. Şekerlemesini önlüyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şekerlenen tatlı iyi bir tatlıdır. Yani onu da söyleyeyim yani. Yani bir tatlı şekerleniyorsa kaliteli yani gerçekten %100 pancar şekeri kullanmıştır yani onu söyleyeyim.